Oo, Cevdet amca yılbaşı kutlamalarına başlamış bile. Selamun aleyküm beyler, kolay gelsin. Şşt, ne örüyorsunuz lan, yılbaşı partisi mi?
Ne partisi, ne yılbaşısı? Cevdet Bey sizlere ömür.
Hadi be. Harbi mi lan? Başımız sağ olsun.
Cemile teyze. Başın sağ olsun. Bir hastalığı falan var mıydı?
Aa, geçmiş olsun Cevdet amca ya.
Öz, hasta sensin kalıksız herif. Sağlığım yerinde hamdolsun. 10 aslan gücündeyim be. Şimdi de iki tane yavru ceylanı parçalamaya gidiyorum.
Vardı ya vardı. Olmaz mı? Gavur hastalığı vardı bu mendebur herifte. Bunların peşinden giderken giderken gidiverdi.
Neyse Cemile teyze, bir ihtiyacın olursa biz buradayız. Bizi ara, tamam mı?
Kim bu? Manitan mı?
Yok, dayımın oğlu.
<laughs> Yok, karısı. Rahmetli Cevdet amcanın da yeğeni.
Cevdet abi senin akraban mı oluyor?
Kısım sayılırlar.
Sen evli misin?
Evliydim.
Oo.
Eskiden, çok eskiden evliydik.
Nazmiye. Bu ne hal lan? Cenaze evine geldiğin kılığa bak.
Arkadaşlarla yılbaşı eğlencesindeydik de duyunca yarıştım geldim. Eve uğrayacak zamanım olmadı inan.
Banka kartlarımın nasıl patladığı belli oldu.
Ay Melahat, evliliğin en çok hangi yanını seviyorum biliyor musun? Boşandıktan sonra nafaka almayı kız.
Nazmiye, sen ön takımlara bir şey mi yaptırdın? Şişik şişik olmuş kız onlar.
Sana ne Maksut ya, sana ne? Sen kendi yanındakinin önüne baksana. Sana ne benim implantımdan? Ya ben çalışıp çabalayarak alıyorum bunları. Gecemi gündüzüme katıyorum bunları alabilmek için.
Allah Allah, sen çalışıyorsun.
Ne iş yapıyorsun yenge sorma sahip?
Höst! Sensin yenge. Life koçluğu yapıyorum ben bizzat.
Ne koçu?
Life coach olmasın o.
Ah, konuşmasını da biliyormuşsun ya sen. Tam kendine göre birini bulmuşsun Maksut.
<laughs> Eks yengeciğim, yalnız uyandırayım seni. O yanındaki benim manitam değil, Şimşek'in manitası.
Ha hayt. Ne diyeyim? Allah kurtarsın güzelim.
İyi bak canım. İyi bak da ne kaçırdığını gör. Daha koluna böyle bir erkek takabilecek misin acaba? Şimşek, ya ben bir pantolon giyeceğim. Acaba bir yer var mı?
Şurada değiştirebilirsin.
Sağ ol.
Nazmiye, gelsene benimle. Gel gel bir şey diyeceğim.
Ulan sonuçta boşandılar yani bunlar. Ne var yani? Allah Allah.
Nazmiye. Nazmiye. Ayrılmış olsak da üzerimde hakkın var. Al şunları.
Şimşek, bu kadar parayı nereden buldun sen? Banka falan mı soydun yoksa?
Ya Nazmiye nereden bulduysan buldum. Al işte.
Peki, alayım o zaman. Ama evli olduğumuz zamanlardan kalan borçlarıma istinaden alıyorum.
He, onlara istinaden al sen. Sonra parayı duyan geldi arkadaş. Cevdet amcanın kayınçosu Ahmet amcadan, komşusunun dayısının dünürü Tarkan amcaya, mahallenin bakkalı Erdi'den, Yavşak Atilla'ya, tanıdık tanımadık o gece orada olan herkes paradan nasibini aldı.
Uğurlar olsun abiciğim.
Yılbaşı gecesi elimizden geldiğince fakir fukarayı sevindirmiş olduk.
Al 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 al. Şimşek para hep geliyorum. Lan. Lan Kezban yok. Lan Kezban. Lan Kezban! Durun lan! Ortağım ya. Cemile yengeyi nasıl razı ettin bu araba konusunda?
Vallahi ben etmedim. Daha çok o beni razı etti diyebiliriz.
Neye razı ettin?
Arabayı satın almayı.
Ne? Sen arabayı satın mı aldın?
E ne yapayım, vermiyordu başka türlü.
Ya arkadaşlar rahat olun. Bunların ikinci eli peynir ekmek gibi gidiyor.
Üzerimizde hiç para yoktu. Nasıl verdin parayı?
Para verdiğimiz akrabalar vardı ya. Onlardan faizle borç aldım.
Bravo. Kutluyorum seni. Çok zekice bir şey. Peki Kezban konusunu ne yapacağız?
Oğlum ruhsat kimin üstüne? Biz şimdi gecenin bir yarısı tesadüfen arabasını aldığımız adamı nereden bulacağız?
Ne yapacağız peki?
Hah, buraya bırakmışlar.
Nasıl gireceğiz oğlum? Kapıda polis var lan.
Tam arkalara bakacağız şimdi.
Tamam dön o zaman şuradan dön. Kalk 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 kalk. Zeynep biz içeri giriyoruz. Sen yolu kontrol et tamam mı? Toprağım dikkatli ol. Geç.
Tamam siz de.
Arkadan geç.
Pardon. Bir bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Burası polis otoparkı mı?
Evet.
Pardon. Peki bu arabalar ikinci el mi?
Evet, ikinci el. Cezalı.
Peki kaç model?
Tövbe tövbe, akşam akşam amına koyayım ya.
Ya lütfen bakar mısın? Hadi çabuk. Ay.
Bu sefer.